Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, birazcık yorgunum çünkü videoyu çekmeyi dördüncü deneyişim arkadaşlar. Ee, hızlıca tanıtımlar yapacağım ve dördüncü, yok dördüncü olmuyor. Sanırım üçüncü kez bunu anlatacağım arkadaşlar. Artık haftada her gün, yani haftada her gün bir video gelecek arkadaşlar. Bazen iki video da gelebilir. Bazı günler hiç gelmeyebilir. Bilmiyorum, o gün kadar yoğunsa, yani ne kadar nasıl? Aa arkadaşlar pardon. Özür dilerim. Arkadaşlar harita tanıtım videosunun devamını çekiyoruz arkadaşlar ee, bugün. Böyle şöyle botlar açalım. Arkadaşlar ben üç tane seri yapacağım. Bir tanesi yani Brawl Stars'la ilgili, bir tanesi harita tanıtımları. Ee, bir tanesi Demir Ali ile beraber Brawl Stars, bir tanesi de bug denemeleri sanırım. Evet. Bug denemeleri oluyor büyük olasılıkla. Öyle bir seriye başlamayı düşünüyorum. Daha başlamadım. O arada arkadaşım olan Demir Ali'nin kanalına gidip ziyaret etmeyi unutmayın. Ee, kanalına Demir Reis'tir. Demir Ali yazarsanız bulamazsınız yani Demir Reis. Ee, arkadaşlar bu harita böyle bir harita. Şu bölge orta arkadaşlar, yani haritanın ortası. Hop şu altta bir tane mezarlık gibi bir yer yaptım arkadaşlar. Bakın. Şuraya acaba kutu koysam mı diye düşünüyorum da yok ya. Gerek yok. Şöyle kırayım bunları. Hop. Ay takıldım. Hop şurada bir el primo var. Arkadaşlar böyle bir harita. Böyle küçük küçük dört blokluk göller var. Böyle büyük göller de var. Bakın arkadaşlar şurada portallar var. Her köşede böyle portallar var. Hop şöyle bir de bug yapalım mı geçerken? Hop. Hop. Gel buraya. Arkadaşlar sanırım Daryl'ın ikinci aksesuarı Emz'in aksesuarının böyle küçük ver e, Emz'in ultisinin böyle küçük versiyonu gibi. Eyvah gaza gittim. <laughs> El Primo başka yere ulti attım. Neyse. Aa burada Gale da varmış. Arkadaşlar neyse harita böyleydi. Ee, arkadaşlar bir de kavga meydanı haritası var. Sonra bug deneme alanı haritasını göstereceğim. Kavga meydanı arkadaşlar böyle bir harita. Zaten şu anda görüyorsunuz. Böyle yerler var yine. Biraz sesi açayım.
Arkadaşlar burada da göller var ama bunların boyutları diğerlerine göre daha büyük. Hop. Gidelim bakalım ortaya doğru. Arkadaşlar ortada şu bölge. Zaten X işareti de var. Şöyle kur kafaları da kıralım. Arkadaşlar ortada burası. Şurada böyle çalılıklar var. Şurada bir duvar var. Şurada bir çalı var. Böyle küçük küçük çalılar da var. Arkadaşlar sanırım yanlış hatırlamıyorsam bu arada evet. Altta böyle yerler var arkadaşlar. Biraz hop uçalım. Tamamdır. Arkadaşlar bu haritada somut öldürüp çıkmak istiyorum. Bakalım nerede? Bot neredesin? Hop burada. Ulti atalım. O da ulti attı ama kaçmak için kullandı. Evet arkadaşlar birinci olduk. <laughs> Ee, sonra arkadaşlar bak deneme alanım var. Arkadaşlar bu da böyle bir harita. Aa dur. Bot... Ya durmayın. <laughs> Ne dur dediğimi bilmiyorum. Arkadaşlar şeyleri kapatmam gerekiyor. Adı nedir? Heh, botların sekiz tanesini. Bir tanesi kalmak zorunda. Ee, El Primo geldi. Arkadaşlar bu haritada bug deneme alanı adı üstünde. Mesela duvardan atlan bug'ı mı yapacaksın? Yap şu köşedeki yerlerde. Veya arkadaşlar Dynamite'la en uzun atlama rekoru mu kırmak, yani e, uzun atlama mı yapmak istiyorsun? Açıyorsun şurada, atıyorum köşede bir delik, şuraya koyuyorsun. Böyle bombayı fırlıyor Dynamite. Arkadaşlar bak gene, aha on dokuz yük olmuş, kaç. Gelme. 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 Ay, oyunu öldür beni. Neyse arkadaşlar hesaplama e, hesaplama diyorum ya. Tek hesaplaşma haritalarımızı haritalarımı gösterdim size. Sırada arkadaşlar bunlar var. Bu haritalar. Bunları da hemen size göstereyim.
Sesi biraz daha açayım. Hop. Arkadaşlar bu da böyle varsa köşeler kapalı. Böyle bazı yerlerde şeyler var. Engeller. Hop. Bot dört gol attı. Şarjım da azalıyor. Aa geliyorlar. Aa top bana nasıl geldi lan? Hayır. Hay kaç. Geliyorlar. Hehe. Ulan. Ben arka planda oynuyorum ya. Neyse. Gidelim bakalım. Hop gol attı. Bot bir. Buradan. Arkadaşlar bu böyle bir harita. Maçı oynayarak bitirmek istiyorum. Hop bakalım bot gol atabilecek mi? Yani kaç takımdaki bot üç gol attı, yenildik. Neyse. Arkadaşlar süper vuruştan sonra bir tane daha haritam var. Savaş topu. Savizaza sağ. Bir de arkadaşlar soygun haritam var. Arkadaşlar soracaksınız. E, üç tane tek hesaplaşma. iki tane futbol yani şey haritası, savaş topu. Bir tane soygun haritası altı. E, en fazla beş tane olmuyor mu? Yani adı nedir? En fazla beş tane harita yapılmıyor mu? Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Haritayı siz gönderdiğiniz zaman o haritanın doldurduğu taslak boşalıyor. Çünkü arkadaşlar taslaktan çıkıyor. Artık gönderilmiş olduğu için öyle oluyor. Bir hakta oluyor arkadaşlar. Bekleyin. Arkadaşlar devam ediyoruz. Babam babam bir şey söyledi. Hop. Arkadaşlar bu haritada birazcık gıcık bir harita. Şu aradaki bariyerlerden dolayı topu falan alamıyorum. Ama botlar sağ olsun atıyorlar. Hop. Şuradan şöyle gidelim. Hop gol. Evet bir sıfır Crow gol attı. Neyse arkadaşlar. Bu haritada böyle zaten. Gördünüz. Hatta şuradan da açayım. Burada diğer haritaya göre daha az köşelerde tuğla var. Diğer haritada boydan boya beş tane vardı. Bu haritada iki tane var. Neyse. Arkadaşlar bir de size şeyi göstereceğim. Ee, soygun haritasını. Arkadaşlar bu da böyle bir harita. Birazcık karmaşık. Hemen onu da göstereyim. Sonra da videomuzun sonuna gelelim.
Evet. Arkadaşlar buradan mora girmenizi çok tercih etmiyorum. Mor karşı base'e çıkıyor çünkü. Hop böyle. Buradan böyle. Hop buradan da böyle. Tabi birkaç farklı gidiş yolu var. Hop buradan da böyle. <laughs> El Primo. Arkadaşlar bu böyle bir harita. Soygun yerlerinin arasında arkadaşlar iki tane yeşil portal var. Kırmızı ve sarı portal ortalara açılıyor. Arkadaşlar devam ediyoruz. Annem bana bir şey söyledi de. Arkadaşlar kırmızıyla sarılar e, ortalara gidiyor. Base'lerden ortalara. Morlar karşı base'lere gidiyor, yani base'ler arası. Yeşiller de kasadan kasaya gidiyorsunuz portallarda. Arkadaşlar şöyle gidelim. <gasps> Ana kaybediyoruz biz. Apple. El Primo gelmiş. Ah kaybettik. Hayır. Neyse arkadaşlar. O arada bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Demir Ali ile Brawl Stars iki videosunun sonunu yapamadım yani arkadaşlar, şey oldu. Adı nedir? Alan yetmedi. Video kapandı. Ee, üzgünüm. Videonun sonunu koyamadım. Koyamadım. Ee, arkadaşlar onun için özür diledim. Ee, videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz e, beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, <laughs> abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.